Gaziantep'te bir petrol istasyonu muhasebecisinin seyir halindeki aracını durdurarak araçta bulunan yüz kırk sekiz bin yüz lirayı çalan maskeli iki şüpheli şahıs yakalandı. Yakalanan şüpheliler adli mercilere sevk edildi. Olay on iki Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba günü Gaziantep-Kilis çevre yolu üzerinde meydana geldi. İddiaya göre İbrahim Halil B. ve Ramazan Ç. isimli iki şahıs kiraladıkları araçla iş yerinden çıkan petrol istasyonu muhasebecisini takip etmeye başladı. Kısa süreli takibin ardından muhasebeciyi durduran iki şüpheli araçta bulunan yüz kırk sekiz bin yüz lirayı çaldı. Yaşanan soygunun ardından çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp Büro Amirliği ekipleri bölgedeki güvenlik kamera kayıtlarını inceledi. İncelemelerin ardından olayı gerçekleştiren şüphelilerin İbrahim Halil B. ve Ramazan Ç. olduğu belirlendi. Soyguncu iki şahıs saklandıkları adrese yapılan operasyonla yakalandı. Şüpheli şahıslar emniyetteki işlemlerin ardından sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adli mercilere sevk edildi.